Evet, doğru sarı. Bu da bak.
Haftada bir gün en az kırmızı et, haftada iki gün en az balık, diğer günlerde yeşil. Salata olabilir, ot türü olabilir, sebze türü olabilir.
Alzheimer'dan korunmak için doğru beslenme şart. Özellikle tereyağı, margarin gibi doymuş yağlardan uzak durmak gerekiyor.
Haftada en az altı porsiyon fazlası olabilir. E, yeşil yapraklı bitki tüketeceğiz. E vitamininden, antioksidandan zengin e, bir meyveleri diye geçen işte çilek, ahududu, böğürtlen, kızılcık. Bunları olabildiğince tüketeceğiz. Haftada beş porsiyon gibi. Ceviz, badem, fındık, kabak çekirdeği, mutlaka zeytinyağı. Ee, bunun dışında balık.
Araştırmalara göre bu diyet hastalığa yakalanma riskini yüzde elli beş oranında düşürüyor.
Yumurta yerim ben çok, yumurta, peynir, tereyağı, bal.
Katı yağdan çekiniyoruz. Zeytinyağlı beslenmek istiyorum.
Kızartma yemiyoruz zaten. Kızartmayı yemeyiz. Sebze yemeği, peynir, süt, onları çok yiyoruz peyniri.
Obez kişilerde bunama vakalarının görülme olasılığı normal vücut ağırlığına sahip olanlardan daha fazla.
Obezite, hipertansiyon, diyabet, kolesterol yüksekliği gibi işte damarsal hastalıklara zemin hazırlayan kronik hastalıklar e, Alzheimer riskini yüzde otuz beş oranında, çok yüksek bir oranda arttırıyor.